Euzubillahimineşşeytanirracim. Risale-i Kutsi'den de bir yer okunuyordu. Al. Lamba yanmaz mı başka burada?
Sayfa elli bir.
Devam et, devam et.
Sayfa elli bir.
Lamba yandı. Evet.
Bu ümmet niçin buldu gör kemali, fenadan sonra hiç bulmaz zevali, göbek miski anın olduğu misali, bu tekrar kan olur mu anla hali. Fena fillah olup hakka gidelim, cemali ve kemali seyredelim.
Oku.
Bu ümmet nice buldu gör kemali,
Bu ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar kemal buldular gör. Evet.
fenadan sonra hiç bulmaz zevali.
Fena fillah makamından sonra hiç zeval bulmaz. Bu tarikat Ali'ye ait olan fena fillah ama. Diye bu tarikata ait fena fillah oraya kavuştu mu daha zeval yok, dönüş yok. Ya Rabbi bize de ulaştır. Evet.
Göbek miski anın olduğu misali,
Evet. Göbek miski oldu onun misali.
bu tekrar kan olur mu anla hali.
Tekrar kan olmaz. Dağlarda yaban geyiği varmış. Onu, o mübarek hayvanın göbeğinden şey olur, misk oluyormuş. O misk olduktan sonra tekrar kan olur mu? Olmaz. Aynı öyledir. Evet.
Fena fillah olup hakka gidelim, cemali ve kemali seyredelim.
Bu yol fena fillahı veriyor adam. Allah Allah, beka billahı veriyor. Bu yolda var. İsteyene veriyorlar. Kaç para? Tövbe estağfurullah. Bedava. Bir de yalvarıyorlar. Gel verelim evladım. Sadece kapıyı çalacaksın. Tık, buyur. Hocam ne kapıyı çalması ben anlayamadım. Sen ne diyorsun? Ne diyorum ben? E sadece kapıyı çalacağım. Bu çok kolay bu hocam. Gö bir, ama bu fena fillah olmak için teheccüd, işrak, kuşluk, evvabin, beş bin zikir, rab, suyumuz çıkıyor bu hocam. Çıksın. Ölü, ölesim geliyor. Öl. Mutu kable en temutu. Duymadın mı sen hiç evvel? Bana bak. Bu kadar. Ne demek bu kadar biliyor musun? Çok izahı var. Efendi Hazretlerimiz kısadan söyleyeyim. E, İrade-i cüz'i var, irade-i külliye var. Efendimiz buyuruyor huzur. Sen senin iraden yerden toz kaldırmaz. Sen bu yolda iradeni kullan, bütün amellerinde hepsini Mevla yapacak. Sonra ne buyuruyor biliyor musun? Sadece oturduğun yerde ben bunu yapacağım ya Rabbi. Niyet et, Allah yaptıracak. Burası çok değişik demek gidiyor. O zaman bu kadar. Bu kadar bile değil. Oturduğun yerde nimet. Ne yapacaksın oturduğun yerde? Oturduğun yerde kendin geçeceksin demedik. Niyet edeceksin. Kalk ayağa. Otur aşağı.
Tamam. O sevinir şimdi kaldırdım diye. Kimse, hepinizi kaldırırsam hiçbir şey demezsiniz Allah'ın. Öyle bu kadar niyet edeceksin. Hocam ben niyet ediyorum gene kalkamıyorum. Niyet ediyorum tarikat dersini gene yapamıyorum. Etmiyorsun. Ediyorum mu hocam? Hocam hatta ağlıyorum. Vallahi yalan, hepsi yalan. Hocam burayı anlayamadım. Tecrübemiz var, anlatayım sana iki kelime. Alt, alt tesbih eline aldı. La ilahe illallah bir milyon. Bir, bir tesbih çevirdi yüz milyon. Bir tarikat dersi yaptı beş milyar. Bir tane ev. Bırakır mı dersini? Niyet böyle olur işte. Niyet böyle olur işte. Anladın mı? Öbür gün niyet ediyor. Niyet böyle olur. Hiç ağlamadın da şimdi. Ağlamadan niyet. Ya Rabbi böyle niyet et. İyi dinleyelim. Sağa sola bakınma. Evet. Acele et. Hadis-i Şerif'ten hazırlan.
An Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan rivayette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnnemel a'malu bin niyyat. Ameller ancak niyetlere göredir. Ve innemâ hemen ancak likülli imri'in her biriniz için vardır. Mâ nevâ neye niyet ettiyse o vardır. Femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulihi her kimin hicreti Allah'a ve Resulüne olursa fehicretuhu ilallahi ve rasulihi. Onun hicreti Allah'a ve Resulüne olmuştur. Ve men kânet hicretuhu ila dünya kimin hicreti de dünyaya olursa yusibuha
Öyle dünya ki yusibuha, ona isabet ediliyor, veriliyor.
ev ile ev ila imra'etin
Veyahut da bir kadın için birden bir yere hicret et.
yenkihuha
Nikahlanacağı bir kadın.
fehicretuhu ila ma hacera ileyhi.
Hicreti kadına oldu, dünyaya oldu. Dünya için iş görüyorsan, dünyanın hatırı için, dünyalar için senin nasibin dünya. Mevla için iş görüyorsan nasibin Mevla. Buna en güzel bir hadis daha var. Peygamberimiz sana söyle buyuruyor. Dikkat et hele hocalar, talebede hepimiz. Yarın ahirette üç kişi evvela cehenneme atılacak, üç kişi hesaba sokulacak. Hay, hoca, şehit, zengin. Teker teker soruyor Mevla. Kulum bu kadar nimet verdim sana, ne yaptın? Ya Rabbi hayatım boyunca okudum, okuttum, gezdim, dolaştım, emri bil maruf yaptım. Nice çarşaf giyenler oldu, ne kadar onlar şunlar oldu, bunlar oldu, çok şeyler oldu. Kulum dedin ama yaptın ama duysunlar desinler diye yaptın. Sonra da duydular dediler, ne güzel, ne becerikli hoca dediler. Aldın sen nasibini, benim için yapmadın, atın bunu cehenneme.
Zengine soracak. Çeşme, köprü, medrese, cami, bütün Allah yolunda malını harcamış. Kulum tamam yaptın ama kulum bu kadar nimet verdim, ne yaptın? Çok şeyler bunları bunları yaptın sen biliyorsun ya Rabbi. Hayır benim için yapmadın desinler diye yaptın dediler sana. Ondan sonra e, aldın alacağını. Ondan sonra bir kişi daha ona şehit savaşıyor, öyle savaşıyor ki şeyde savaş. Ondan sonra o şehit oluyor. E ne için? Ya Rabbi senin yolunda şehit oldum. Kulum desinler diye ne, ne çarpıştı adam, ne şey adam diye. Onu hepiniz hepsi de görsünler, işitsinler. Atın bunları cehenneme. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu bu hadisi şerifi buyururken aynen şöyle buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh bu hadisi şerifi buyururken üç defa bayıldı. Çok önemli bir şey söyleyeceğim şimdi size. Sen bu işleri yaparken bu korku senin kalbinde ne kadar varsa o kadar işin sağlam. Ama yoksa burayı girer bu iş, haberiniz olsun. Ya Rabbi korkulu yaşamak nasip eyle. Birisi aynı böyle diyor bana. Aynı böyle diyor. Becerikli de bir kardeşimiz. Allah'ım hepimizi becerikli etsin ama işte iyi niyetle beraber. Hocam bayağı bir şeyler yapıyorum. İnan oturduğum yerde senin gibi kaç kişi bu işleri becerir acaba? Böyle aklıma geliyor. O zaman ağlayacaksın. İki rekat namaz kıldın, iki rekat namaz. Ağladın mı hiç? Hiç ağladın mı? Sana da geliyor da ağladın mı hiç? Ağlamıyorsan tehlike var. Vallahi billahi tehlike var. Ya Rabbi hocalarımızı muhafaza eyle. Talebelerimizi muhafaza eyle. Bana bak şeyde var, e, bir yerde var. Mektup, bizim mektubu şerife yazmıştım onu. Dikkat et. Bir alimin biri geceleyin şey okuyor. E, Kur'an okuyor. Manada gördü. Kur'an okurken manada gördü. Ondan sonra bir melek indi yeryüzünden, indirdi Cenab-ı Hak. Bu kulumun e, ondan sonra ha her harfin, her Kur'an-ı Kerim'in her harfinin altına orada kelime diyor. Her harfinin altına on sevap yazılmış. Bir melek gönderdi Cenab-ı Hak. Falanca kelimenin altını silin. Sevabını sildiler. Dedi ki ya ben burayı manada görüyor. Ben burayı okudum ya. Neden sildim buna dedi. Bana denildi ki okulum orasını da okudu ama orasını okurken yoldan biri geçiyordu. Görsünler ne güzel okuyucu desinler diye okudu. Onun için silindi. Bu kadar hizmetler, bu kadar sohbetler, gidişler, gelişler, ondan sonra okutmaklar hepsi tamam. Ama altında ne var acaba?
Tekrar söylüyorum. Bunun altı boş çıkarsa halimiz ne olur diye üzülmemiz lazım mı değil mi? Ya Rabbi hocalarımıza, talebelerimize, cümlemize nasip eyle. Peki bir şey soracağım size. Bir şey soracağım size. Ne konuşursak konuşalım burada. Efendi Hazretlerimizin kalbi şerifinde bunun tam zirvesi var mı yok mu? Bunu da oradan alacaksın. Orada satıyorlar bunu. Oradan veriyorlar adama. Onun kalbinden veriyorlar. E nasıl o zaman? Gönüllere girip hakka giderim nasıl cemali vakem. Nasıl gireceksin gönüllere? İtaat. Tarikat dersini yapmayan adam buralara girmez, haberiniz olsun. Çok tehlikeli, çok tehlikeli. Aynen öyle buyuruyor Efendimiz Kudüs'ü. Eğer sen Allah deseydin, eğer Allah'ı sevseydin Allah derdin. Demek ki sevmiyor nefis, Allah demiyor. E sen o zaman Allah... Bir kere de şöyle buyurdu. Eğer sen yaptığın bu kadar olur ya, izaha bak. Eğer sen yaptığın bu işleri Allah için yapsaydın Allah derdin. Ama bir şey söyleyeceğim. Hocam işte ben Allah diyorum işte. beş bin kelime-i tayyibe çekiyorum. Onun için benim işim sağlam, sakın deme. Yapacaksın, gene korkacaksın. Öyle mi değil mi? Alim okumuş mu okumamış mı? Bitti. Yapacaksın, gene korkacaksın. Gene efendi, Efendi Hazretlerimiz Kudüs'ü, sen hiç konuşma. Sen ne konuşursan nefsinden konuşursun. Mikrofonda konuşan da nefsinden konuşur. Efendi Hazretlerimizden konuşalım. Efendi Hazretlerimiz buyuruyor Kudüs'ü. Gece ikide teheccüde kalktın. Kalkmış bak. Tabii ne yapma kalktı söyle bana. Tarikat dersi yapma. Yap diyor. Yapıyor. İki, ke, kalbine geldi ki benim gibi kaç kişi kalktı acaba? Keşke sabaha kadar uyusaydın da böyle de aklına gelmeseydi. Nefsin aklına gelir, benim kaç kişi gibi acaba, benim gibi bu işi görenler var acaba? Ya Rabbi hocalarımıza, talebelerimiz, cümlemizi muhafaza eyle, sen kurtar. Bir ağır şaka yapacağım size şimdi ama doğru, dost doğru ha, dinle şimdi. Ölen bir adamın aklına böyle bir şey gelir mi? Görsünler, işitsinler, gelir mi? Allah'ım hepinize, hepimize tezelden ölüm nasip etsin. Hiç maşallah çok rahat söylediniz. Allah sizden razı olsun. Ne demek istedim biliyor musun? Mutu kable en temutu. Ölmeden evvel ölünüz. Ya Rabbi bu nasıl bir şeyse bizi de tattır ya Rabbi. Tarafına baktır ya Rabbi. Senden gayrı ne varsa yaktır ya Rabbi. Peki. Bismillahirrahmanirrahim. El Mektubu Şerif yüz yetmiş dört.
El mektubul hamisü vel miyetan iki yüz beşinci mektubu ile Hoca Muhammed Şerefil Eşref Kabili bu zatı yazmış. Fi beyani ennel mülakal emr, işin aslı özü mütabatün nebi sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah Efendimiz'e ittibadır. Şerrefekumullah subhanehu Allahu Teala sizleri müşerref eylesin. Bi kemalil Mustafa e, bi kemalil mutabatil Mustafa biyye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ittibaya kemaliyle müşerref eylesin. Ala sahibi yahu şeriatın sahibi üzerine olsun. Esselamu Allahu Teala rahmet meleklerine istiğfar müminlerine dua ve selam dünya ahiret meşakkat kurtuluş ve tayya dualar. Fe inna çünkü Resulullah Efendimiz'e ittiba mülakül emr işin aslıdır ve meniyyetü sıddıkîn Allah dosttan temenni ettiği şeydir. Ve mâ sivâ zâlik. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme varislerine ittibanın gayrısında ne varsa fe evhamun batıletun batıl evhamlardır ve hayalatun fasidetun fasıt hayallerdir. Necanallahu subhanehu ve iyyakum anha. Allah-u Teala sizleri bizleri batıl evhamlardan, fasıt hayallerden kurtarsın. Ve selamu alâ men ittebâ'l hüdâ, selam hidayete tabi olanların üzerine olsun. Ve iltezeme mütabaten Mustafa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatına iltizam edenlerin üzerine olsun. Aleyhi ve Peygamber Efendimizin ve alinin üzerine olsun. Es-selavat ve teslimat daima. El Fatiha ma'as selavat. Numaracı az söylüyorum. Cemaat-i Müslümin. Cemaat-i Müslümin bir şey diyeceğim. Şimdi kardeşlerimiz diyor hocam hoş geldiniz, görüşmek istiyorlar falan. Vaktimiz çok dar. Yemek yenecek, abdest alınacak, tekbire yetişeceğiz.
kırk beş elli dakika var hocam.
kırk beş elli hepsi kırk beş. Allah Allah, yanlış hesabını yaptılar o zaman. E, el, tamam.
Cemaat-i Müslim'in yarın sabah namazını mütakip Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşrif buyurduğu hane-i saadetlerin önünde toplanıyoruz hocalarımızla beraber. Hazreti Hatice radıyallahu anha validemiz ziyaret olunacak inşallah. Yarın sabah namazını mütakip Hazreti Hatice radıyallahu anha validemiz ziyaret olacak. Hocamız başımızda, bu ziyareti kesinlikle kaçırmayalım. Hocamız başımızda, Ahmet hocamız başımızda Hazreti Hatice annemizi ziyaret edeceğiz inşallah. Yarın sabah namazını mütakip.